Bugün sizlerle birlikte Google'ın yapmış olduğu oyunu oynuyoruz. Oyunumuz böyle çok tatlı, şirin, piksel animasyonu var. Biraz Undertale'a benziyor. Ama Undertale kadar uzun değil, merak etmeyin, bir bölümde bitecek. Ve diyaloglara öyle derin anlamlar falan içermiyor. Şampiyon adasına hoş geldin. Hoş bulduk güzel kardeşim. dört yılda bir dünyanın en güçlü... Dur seslendirme yapayım. dört yılda bir dünyanın en güçlü atletleri yarışmak için burada toplanır. Kırmızı kapıya geç. Ne kadar beceriklisin görelim. Görelim. Hadi görelim. Kırmızı kapıya geldim. Masa tenisi. Becerikli. Önce öncelikle benim becerikli olduğumu ölçmek istiyorlar. Ya masa tenisi benim... Masayı ben icat ettim. Masa benim icadım. <laughs> Tenis falan bunlar hikaye. Müthiş koordinasyonlarım var. E niye iki kişi? Niye karşında ikiye bir? Ben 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 Allah Allah, ben Amerika mıyım ben? Ben ben niye Amerika beni kıskanıyor? Resmen iki kişi var ya. Aa, böyle saçmalık olur mu? Böyle saçmalık olur mu ya? Göründüğünden daha güçlüsün. Yoksa o seçilmiş kişi mi? Öyle mi? Adayı yedi şampiyon yönetiyor. Kırmızı kapıyı bulup onlara meydan oku. Adadaki her şampiyona şu an meydan okuyacağım. Hepsini yen ve adada düzenli Adana düzeni yeniden sağla. Herkes aynı tip lan. Skor tablosunu görmek için bir takıma katıl. Katılayım. Şimdi burada dört tane takım var. Burada şu kırmızı takım, mavi takım, yeşil takım. Ee, bu sarı takımdı değil mi? Şşt, sarı takım.
Sarı takıma katılmak ister misin? Merak etme, aramızda kalacak.
Gerek yok.
Tamam ama sesten sessiz ol, beni görmemiş ol.
Şşt. Kappa. Kappaya katılmak istemem. Kappa. İstemem. Kappa. Ay. Bu kimmiş? Merhaba. Mavi takıma katılabilecek kadar güçlü müsün? Değilim. Selam olsun sana. Ne yapıyorsun lan şerefsiz? Büyük anne avcısı. Ben bundan sonra kırmızı takım yöneticisiyim. Katılmak ister misin? Olabilir. Kırmızı takım kim diye sorayım. Ben Asil Karasu. A K A Hademe. Kırmızı takımın maskotuyum. Zafere giden yegane yol anandan geçer. Bilge'den değil miydi o? Yok, burada ana. O zaman kırmızı takıma katılabilirim. Katıl. Aferin lan gavur tohumu. Kırmızı takıma hoş gel. Ya uzatma, gir lan. Hadi git. Efsanevi şampiyonları yen. Şimdi benim efsanevi şampiyonları yenmem gerekiyor. Şimdi şurada bir harita çıktı. Efsanevi şampiyonlar haritadan direkt gidip de S C'ye bastık ya. Direkt gidip de bulabiliyorum. Ya da direkt tıklayarak ışınlanabiliyorum. Gitmeme gerek yok. Direkt tıklayarak şey yapacağım. Buradaki yedi farklı spor dalında birinci olmam gerekiyor. Okçuluk. Ha. Oh. Ha. Hareket ettirmek için çok basit bir oyun. Hepiniz oynayabilirsiniz. Easy. Şimdi şu benim, tamam mı? Hop oku attım elli puan. Hop yüz puan. Hop yüz. Hop iki yüz elli. Bırak kardeşim bu işleri. Hop elli. Bombaya dokunmamamız lazım. Bomba patlıyor. The bomb has been planted. Oy oy oy. Lan patlattın bombayı. Okun sınırı yok ki. Ben istediğim kadar basabilirim aslında. Sıkıntı yok ama ben idareli kullanayım. Patlatarak patlatmamam gerekiyor mu acaba? Ondan emin değilim henüz. Patlatıp patlatmamam gerektiğinden emin değilim. Bu, bu tür müsabaka şu an otuz saniye sürecek. Ben iki bin sekiz yüz puandayım. iki bin dokuz yüz oldum. Bırak kardeşim bu okçuluğu ya. Okçuluk benim işim. Okçuluğu çok severim bu arada. Evimde bir tane ok vardı. Hala var. Kapıyı deldim. <laughs> Keşke okumun sınırı olsaydı. Böyle olmadı. Oo, sekiz bin yüze dört bin iki yüz. Ne?
Aldım. Zafer benimdir. Oh yeah. Sıradaki maraton koşusu. Gel ver. Ben kediyim bu arada, evet.
Miau.
Koş kardeşim. Koş. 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 Yaparsın. Türk gencisin sen. Sen işe koşarak gidiyor. Evet. İşte bu yengeçlerden kaçmam lazım. Yolun içinde durmam gerekiyor birinci olmak için. Türk gencisin sen. Elin gavurları gibi Ferrari'ye binmiyorsun. Bırak, sen yaparsın. Sen mükemmelsin. Baş koymuşum yoluna Türkiye'm dır dıt dıt dıt. Bir ayakkabı bin lira Türkiye. An ay, ay, bak Ferrari geliyor. İn o Ferrari'den. İn o Ferrari'den. İn in in. Gavur in lan. İn. Amerika bizi kıskanıyor kardeşim. Bırak. Bırak. İn o Ferrari'den. Ben mükemmelim. Ben bu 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 olay bende. Bu benim. Ben birinciyim. Aa, çekil. Kaç oradan. Kaç oradan. Kaç oradan. Ya oğlum abi. Abi, abi bak, lütfen lütfen Amerikalılar lütfen. Arkamızda da Almanya bizi kıskanıyor. Almanya bizi kıskanıyor bak lütfen. Şş. Aa! Birinciydim. Hiç zorlanmadım. <laughs> Tırmanış. En tepeye ulaşan burnu kazığa oturur. Oh yeah. Tırmanalım bakalım. Bak yukarıdan bir şeyler atıyor. Püf yavru tamam. bir dakika otuz saniye var. Ben burayı tırmanırım. Abi ben mükemmelim diyorum ya. Aa, tırmanmak benim atasporum. Top kar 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 geliyor. Atma lan, kar atma. Şerefsiz, atma kar. Kar atıyor ya. Resmen engel oluyor. Bunlar hep Amerika'nın baykuşları. Amerika'nın karları. İklim Amerika'nın iklimi. Kar falan atıyor bana böyle. Hop. Ne oldu? otuz saniyede kazandım. Ne oldu? Baykuş. Baykuşlar kafalarını yüz seksen derece çevirebilirler. Kendi götünü görüyor mu yani? Kaykay. Kaykay hep içimde ukde kalan bir e, spordur. Hiçbir zaman Amerikan gençleri gibi, yani o filmlerde hani oluyor ya Amerika'nın gençleri. Kaykay süremedim. Hep içimde kaldı. Çok üzülüyorum. Yani eğer beni şu anda izleyen yaşı küçük güzel kardeşlerim varsa ve benim gibi zamanında kaykay sürmeye çekinmiş ya da sürememiş falan varsa aranızda, mutlaka bir yolunu bulup sürün. yüz yüz elli T L bir kaykay alıp sürün. Benim hep içimde kaldı. Üzülüyorum. Oo, backflip. Ya bak ne, halbuki ne kadar yetenekliyim görüyor musun? Şu yeteneğime bir bakar mısın ya? Çaydanlık mı lan o? Yetenek abidesiyim. Bak bak oy oy. Şu geçişlere bak. Şu, şu harikalığa bak. Resmen akıyor. Ben doğuştan kaykaycı. Ben doğuştan kaykaymışım. Kaykaycı falan değil. Ben direkt kaykay olarak gelecekmişim de dünyaya işte. Oo, tellerde falan görüyor musun? Hop, bütün elektriğinizi kestim. Elektrik hakkımı. Çaydanlık mı lan o? O ne, o ne la, o adam mı? Kardeşim skor... Aa, ne? Gitti bütün skor. Ağzını sıçayım. Bütün skor gitti. Bütün skor gitti. Bütün skoru mahvettin. Bütün sırrı bozdun şu anda. Yap hareket hareket. Hareketin Allah'ını görürsün oğlum. Ha? Bütün skoru yok ettik lan. Zaman doldu. Birinci miyim? Yay.
Aa. Masa tenisi ama zorlayıcı olanı. Abi havada duruyorsun, farkında mısın? Şşş, bastonlu reis. He bu mu? otuz kere yeneceğim mi seni? Sen kim köpeksin oğlum ha? Sen kimsin? Ben masayım ben. Ben masa tenis benim. O iki top falan. Sen hayırdır o? Benim el göz koordinasyonum mükemmel. Beni yenemezsin. Benim masa tenisinde yenecek adam daha doğmadı. Çünkü o insan adam değil. Yani benim el göz koordinasyonum harikadır. Masa tenisinde beni kimse yenemez. Ama normal teniste yenebilir mi? Bu konudan da emin değilim. Orada da yenemez. Beni hiçbir yerde yenemezsiniz. Okey mi? He? Bütün toplarını tutarım. Amerikan topları bunlar. Amerika bizi kıskanıyor. Ya hak! Hadi bakayım. Ne oldu dayı? Dayıcım ne oldu? Abicim dört top at, beş top at. Bütün toplarını tutarım. Iskalamam. Bende ıskalamak olmaz. Ben mükemmelim. Unutmayın. Ay bu, o kaçan Amerikan topuydu o bak. O da Almanya'nın topu. Almanya bizi kıskanıyor. Onlar Almanya, onlar saymam. Onlar Almanya ve Amerikan toplarıydı. <laughs> Onları saymıyorum. Lütfen. Hayır. Öyle bir şey yok. Oha, dur lan, sakin. O kadar da mükemmel olmayabilirim. Sakin ol. Abi ayıp olmuyor mu şimdi o? He? Ay ay ayıp nispet yapıyor resmen ya. Senkronize yüzme. Burada farklı bir kamera açısı kullanacağız. Friday Night Funkin' gibi düşünün. Dön. Iska mı? Mükemmel olduğumu unutmayın. Mü kem M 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 lim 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 lim. O kadar yorumlar Friday Night Funkin' oyna diye geliyordu. Alın işte size Friday Night Funkin' ama Google Edition. Ha ha, odaklanmam lazım, konuşamıyorum. Bu tarz oyunları ilk G T A yapmıştı galiba. G T A'daki araba görevi aklıma geldi. Ama müzikler hoşuma gidiyor. O, a, a, a. Oha oha, sakin ol. Ey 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 ey. Sakin, sol sol sol, sağ sağ sağ, yukarı yukarı, sol sol sol, sağ yukarı yukarı, sağ sağ. Söyleyemedim. Çok da kasmayın. Ama mükemmel olduğum gerçeğini değiştirme. Bakın ekranda bile mükemmel yazıyor. Iska mı yazıyor? Püh. Nasıl koydum mükemmeli? Nasıl koydum? Rugby. Rugby ne bilmiyorum. Topu atıyor, tutuyor. Böyle ne böyle şey, ekipçe yaka, topu yakalamamak. İşte o topu vermemek. Topum sende mi? <laughs> Elim sendenin topum sende versiyonu mu? Abi, abi yapma. Dur. Heh, heh, heh. Ekipçe hareket ediyor. Bak şu an şey oldu. Al sen de bunu al, sen de bunu al. Alamazsın. Ha, yanıyorum bak. Şu an yerden özellikler ala ala gidebildiğim kadar gitmeye çalışacağım. Mesela şu anda yanıyorum. Şu anda bana gelemezler. Al. Alma alma. Geri gel, geri geri geri. Koş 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 koş. Koş. Elektriği al, elektriği al. Hıp hızlı gidelim. Aa! Yes. Topum sende. Götüm de sende olabilir. Emin değilim. Evet, yedi halkayı tamamladık. Bakalım ne olacak. Ha?
He? Kasaba kurtuluyor mu? Dolar bire mi düşüyor? İnsanlar artık Red Dead Redemption, Last of Us oynayabilecek mi? PlayStation beş fiyatları düşüyor mu? Bize ne amına koy- Ya bu yediği şey tatlıydı. Bitti mi? Bitti mi? Çok tatlı bir oyundu. Bitti mi? Bitti. Yeee, kutladık. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben Enes ve çıktım. Bye.